Doğaya şükrederek başlıyorum bu videomu sizinle. Kanalıma hoş geldiniz. Beklenen video geldi. Gebelikte nefes egzersizleri. Doğumda ve gebelikte tamamıyla yapmanız gereken nefes egzersizleri gerçekten çok kıymetlidir. Neden? Çünkü bebeğinizin ihtiyacı olan temel yapı taşı olan oksijeni bebeğinize doğru göndermenizi sağlayan en önemli faktör nefes egzersizleridir. Siz nefes alabiliyor iseniz bebeğiniz yeterli oksijeni sizden alabilir. Bebeğimiz biz ne içersek, biz ne yersek, biz ne kadar iyi oksijen alırsak o kadar iyi beslenir. Biliyorsunuz ki plasentamız var bizim oluşan on ikinci haftadan sonra özellikle. Plasentadan yeterli oksijen geçtiğinde, doğru besinler geçtiğinde bebeğimizin gelişimi çok doğru olacaktır. Buna bağlı olarak nefes egzersizlerini hamile kaldığınızdan itibaren lütfen benimle birlikte her gün yapın. Nasıl başlayacağız nefes egzersizlerine? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Evet, nefes egzersizlerine başlamadan önce benim gibi rahat bir ortamda bu şekilde oturmanızı, omurganızın tamamıyla dik, omuzlarınızın tamamıyla geniş olmasına dikkat edin. Öncelikle bir yavaş nefesler alın, kendinizi dinleyin, rahat olun. Bu nefes egzersizlerini egzersiz yapmadan önce mutlaka her gün yapmanızı öneriyorum. Oturun, rahatlayın, omuzlar geniş bir şekilde. Daha sonra bir elim göğsümde, bir elim karnımda. Şimdi öncelikle göğüs nefesi yapmamız gerekiyor. Öncelikle göğüs solunumunu anlatıyorum size. Nefes alıyorum. Önce ben göstereceğim. Daha sonra birlikte beraber yapacağız. Nefes alırken göğüs solunumunda dört defa sayarak nefesimizi içe alıyoruz. Ve sekiz defa sayarak nefesimizi veriyoruz. Normalde ilk zamanlar yaptığınızda dört kere nefesinizi içeri almak biraz daha zor olabilir. üçe kadar saydığınızda tıkanabilirsiniz. Bu gayet normal. Nefesinizi verirken de sekize kadar değil altıda kesilebilirsiniz. Bu da gayet normaldir. Geliyorum. Ne yaptım? Rahatladım. Omuzlarım geniş, omurgam dik bir şekilde. Bir elimi göğsüme, bir elimi karnıma koydum. Nefes alıyorum. bir, iki, üç, dört.
Ve nefes veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ben bunu içimden sayarak yapacağım ki daha iyi anlayın. Nefes egzersizlerini yaparken burnunuzdan nefes almaya ve ağzınızdan nefes vermeye dikkat edin. Fakat gebeliğin ilk on iki haftasında gebelikte burun tıkanıklığı olması gayet normaldir. Böyle durumlarda kendinizi zorlamayın. Burnunuzdan alamıyor iseniz ağzınızdan alıp ağzınızdan verebilirsiniz. Çok büyük sorun olmaz. Ama burnunuz tıkalı olmadığı dönemlerde burnunuzdan alıp ağzınızdan vermek sizi çok rahatlatacaktır. Tekrar yapıyorum ve ben tekrar göğüs solunumu yaparken lütfen omuzlarıma dikkat edin. Ne kadar genişlediğini fark etmenizi istiyorum. Evet, iki defa yaptım. Tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, nefes veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, tekrar nefes alıyorum. bir, iki, üç, dört. Ve nefes veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Göğüs solunumda yapmak istediğim şey tam olarak akciğer kapasitemi normalde olmasını istediğimden çok daha fazla çalıştırmak. Çünkü normal insanlar akciğer kapasitelerini sporcular dışında akciğer kapasitelerimizin tamamını kullanmıyoruz. Biz göğüs solunumuyla amaçladığımız şey akciğerlerimizin yeterince açılmasını sağlamak. Son kez tekrarlıyorum. Daha sonra karın solunumuna geçeceğim. Evet, göğüs solunumu yaptıktan sonra akciğerlerimi yeterince genişlettim ve genişlettikten sonra karın solunumuna geçmem lazım. Evet, karın solunumu neden önemli? Öncelikle biraz bundan bahsedeceğim. Daha sonra karın solunumunu birlikte yapacağız. Karın solunumu çok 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 önemlidir. Özellikle doğuma hazırlanmak isteyen bütün annelerin, doğru ıkınmak isteyen bütün annelerin karın solunumunu bilmeleri gerekir. Biz ebeler ve kadın doğum doktorları bilirler ki spor yapan sporcu anneler inanılmaz rahat doğum yaparlar. Bunun nedeni karın solunumunu çok iyi yapmaları. Karın solunumuyla nefes alan anneler çok rahat ıkınır. Bir diğer güzelliği de karın solunumunun, gebelikte karın solunumu yapan anneler diğer annelere göre daha az kabızlık çekerler. Erkeklerin de gene kadınlara göre kabızlık sorununun daha az yaşanmasının sebebi çünkü erkekler karın solunumu yaparlar, biz kadınlar göğüs solunumu yaparız. O yüzden biz gebelikte karın solunumu öğrenelim ki öncelikle kabızlığımız azalsın. İkincisi de doğuma hazırlıkta, doğumda mutlaka karın solunumu ile birlikte bebeğimizi tam olarak olmasını istediğimiz gibi itebilelim. Evet, kabızlığımızın olmasını istemiyorsak doğuma hazırlıkta ve doğumda gerçekten güzel bebeğimizi dışarı itmek istiyorsak karın solunumu mutlaka öğrenmeliyiz. Nedir bu karın solunumu? Nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle rahatladınız, omurganız dik, göğüsleriniz açık. Oturdunuz, beş kez göğüs solunumu yaptınız. Göğüs solunumu yaptıktan sonra lütfen biraz dinlenin. İlk zamanlar baş dönmesi olması gayet normaldir. Yavaşça dinlenin, ellerinizi bırakın. Birkaç normal nefes alın. Normal nefes dediğim aynen şu şekilde. Gayet normal, her zamanki aldığınız nefesi alın. Dinlendik. Şimdi beş kez göğüs solunumu yaptıktan sonra gelelim karın solunuma. Aynı şekilde bir elim göğsümde, bir elim karnımda. Nefes alıyorum. Nefes alırken göğsümü bastırıyorum. Akciğerlerime değil de diyaframıma çalışacağım bu sefer. Bir elim göğsümde, bir elim karnımda. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Karın solunumunda göğüs solunumundaki gibi saymamıza gerek yok. Önemli olan beden farkındalığımızı geliştirmek, karnımızı ve diyaframımızı dışarı ne kadar itip itemediğimizi fark etmek. Karın solunumu göğüs solunumunun yanında daha çok beden farkındalığı solunumudur. O yüzden göğsümü tamamıyla bastırıyorum. Amaç sayı saymak da değil, tamamıyla diyaframla beraber karnımızı dışarı doğru itmek. Eğer anlamadıysanız Instagram'da sayfamda göğüs solunumu ve karın solunumu ile ilgili birçok örnek video var. Oradan inceleyebilirsiniz. Bir elim göğsümde, bir elim karnımda devam ediyorum. Şöyle değiştirelim. Devam ediyorum. Nefes alıyorum. Lütfen herkes karnıma baksın benim.
Bakın göğsüm hiç kalkmadı. Nefes veriyorum. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Tekrar nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Nefesinizi verirken karın kaslarınızı sıkmaya özen gösterin. Nefes alıyorum tekrardan. Bakın lütfen e, göğüslerime dikkat edin. Hiçbir şekilde omuzlarım dahi asla kalkmıyor. Nefes veriyorum. Evet, beş kez de karın solunumu yaptıktan sonra kendinizi biraz dinlendirin, gevşetin, omuzlarınızı biraz geriye alın, ellerinizi iki yana açın. Ve doğadaysanız lütfen doğanın sesini dinleyin. Evet, gelelim kombine solunuma. Kombine solunum aldığınız nefesle vücudu tam kapasite oksijenlendirmek anlamına geliyor aslında. Siz vücudunuzu tam kapasite oksijenlendirerek bebeğe ihtiyacı olan oksijenin tamamını göndermeniz anlamına geliyor. Bebeğimiz ne zaman? Şu anda zaten normal nefes alıyoruz. Bebeğimiz de yeterli oksijeni alıyor. Ama doğumda özellikle travay, yani doğuma hazırlık, kasılmaların olduğu dönemde bebeğinizin birazcık daha fazla oksijene ihtiyacı olabilir. O yüzden doğuma gitmeden önce mutlaka kombine solunumu öğrenmeniz lazım. Yani bütün gebeliği boyunca nefes egzersizleri yapan bir anne zaten doğum anında kombine solunumla bebeğine yardım ediyor. Ee, şunu söylemek istiyorum bir ebe olarak. Doğumu siz yapacaksınız. Ne ebeleriniz sizi doğurtacak ne de doktorunuz sizi doğurtacak. Bebeğinizin ihtiyacı olan itme gücünü siz vereceksiniz. Bebeğinizin ihtiyacı olan oksijeni siz vereceksiniz. Bunu nasıl yaptığınızı öğrenmeniz bebeğinize en yüksek oranda yardım etmeniz demektir. Lütfen doğuma gitmeden önce bu videomu birkaç kere izleyin. Gerçekten faydalı olacağını siz de göreceksiniz. Diyelim o zaman hep beraber kombine solunum yapalım. Evet, ne yaptık? beş kere göğüs solunumu yaptık. Akciğerlerimizi genişlettik. beş kere karın solunumu yaptık. Diyaframımızı çalıştırdık. Beden farkındalığı sağladık. Ne yapıyoruz? Şimdi de kombine solunum yapıyoruz. Kombine solunumda gene bir elim göğsümde, bir elim karnımda. Nefes alıyorum. Nefes alırken hem göğsüm hem karnım şişiyor. Kombine solunum hem göğüs hem karın solunumudur. Ben yapıyorum. Lütfen siz de benimle tekrarlayın. Göğüs solunumundaki gibi kombine solunumda da herhangi bir sayı saymamıza gerek yoktur. Amaç vücudu tam kapasite oksijenlendirmek.
Bir elim göğsümde, bir elim karnımda. Omurgam dik. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Vücudunuzu tamamıyla oksijenlendirdiniz. Tekrarlıyoruz. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Kombine nefesi yaparken lütfen diyaframınızın öne doğru çıkıp içeri doğru girdiğine, öne doğru çıkıp içeri doğru girdiğine emin olun. Göğüslerinizde aynı şekilde tamamıyla çalıştığına ve tamamıyla boşaldığına, tamamıyla çalışıp tamamıyla boşaldığından emin olun. Zamanla her gün bu egzersizleri yaparak emin olun ileriki dönemlerde gebeliğinizin sonlarına doğru nefes nefese kalan gebelerin yanında sizin gayet rahat nefes aldığınızı görünce iyi ki nefes egzersizlerini Şükran Ebe'den dinlemişim diyeceksiniz. Ben de bu hafta on üçüncü haftamdayım. Bu arada on üçüncü haftadan itibaren bütün gebeler eğer doktor da izin veriyorsa hamile yogasına başlayabilirler. E, hamile yogası ile ilgili videolarım ileriki zamanlarda gelecek. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi asla unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.